Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi yine Murder Mystery oynuyoruz. Önceden oynamıştık. Çok izlenmemişti. Sanırım çok eskiden böyle daha saçma sapan konuşuyorduk. O yüzden şimdi daha iyi bir şekilde konuşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi map yükleniyor. Üstte gördüğünüz gibi. Acaba murder mu olacağım? Hadi lütfen murder olayım. Hadi. Abi masum oldum. Şimdi o zaman herkesten kaçmaya çalışacağız. Oynamak isteyenler Murder Mystery yazsa çıkar. Belki başına zaten Murder Mystery yazarım. Şimdi bakalım. Kim katilmiş? Ben saklanacak bir yer arayacağım. Dur bakalım nerede acaba saklanacak şey. Salih sen de bir sesini duyur.
Tamam, ben de sesimi duyurdum.
<laughs> Salih ya. Öyle mi dedik? Bu arada bilmeyenler için biz ikiziz. Bunu söyleyeyim. Aslında kanalımızın adı Muhteşem İkizler oldu. O yüzden kötü bir kanal adı koymak zorunda kaldık. Çünkü çok Muhteşem İkizler adlı bir sürü kanal vardı. Ve ilk videomuzda bir shorttu. Onu izlemeyin lütfen. İstemiyorum. İzlemeyin. Çok çok utandım onda ya. Saçma sapan hareketler yapmışım. O zaman Muhteşem İkizler olacağı kararına vardık. O yüzden işte Muhteşem İkizler falan demiştik orada. Çok kötüydü orası. Hala utanıyorum ya. Birkaç videomuz olduktan sonra utanmak için utanmama challenge yaparız hatta. Şimdi ben videoyu duraklatayım. Başlayınca başlarım.
Evet arkadaşlar, başlıyor.
Şimdi map yüklendi. Bu sefer katil olursun inşallah. Önceki tur çok kısa geçti.
Evet, kardeşimden bana geçti. Bilmeyenler için kardeşimin ismi Yusuf, benim ismim Salih.
Evet. Bizi karıştıranlar çok olur. 100 binde facecam gelecek. Söyleyin, soru cevap da gelebilir. Şimdi oyun başladı bakalım. Sen katil misin? Hayır değilmişsin. Şehit de değilsin.
100 binde gelmesin bence. 10 binde facecam gelsin.
10 binde mi? Bence de 10 binde facecam gelsin. 100 binde soru cevap gelsin. Öyle olur mu sence?
10 binde facecam.
Neyse yorumları size bir bırakalım. Yorumları eğer açabilirsek tabii. Şimdi ne oldu? Tamam.
Evet.
Duraklatıyoruz arkadaşlar.
Başlayınca tekrar başlatacağız.
Arkadaşlar başlıyor şimdi loading map. Bakalım ne seçmişler acaba?
Abi bakamadım. Şimdi hadi katil olayım, katil olayım. Katilde de çok iyi değilim ki zaten. Ha masum masum tamam. Ben nereye saklansam? Benim işim para değil. Benim işim sadece saklanmak. Yok buraya geçilmiyormuş ya. Nereye saklanacağım ben? Önceki katil kim oyunu çok izlenmemişti ama şu sapan yapma videosu izlenmişti. Siz de eğer merak ederseniz sapan için giderseniz. Hatta biz sokakta sapanla oynamıştık o zaman. Ne güzel yapmıştık. Diğer arkadaşlarımız da sonra istedi yaptım. Bu arada neyse tamam, sonra soru cevabı bırakırız. Burası neymiş? Ha tamam. Ben de Disco Party bir yer zannediyordum. Soru cevapta her şeyi söyleyeceğim. Tabii gelebilirsem. Dur bir bakalım. Şimdi ne var? Oyun biraz kasıyor ya. Kasması iyi olurdu. Heh, bak burada bir şey varmış. Neresi burası? Tamam burada bir şey var mı? Birisi ya da bir şey yokmuş. Şu yukarıda ne var acaba? Çok merak ettim. Burada katil mi burada? Katil mi burada? Dur, katil mi burada? Dur izleyeceğim, izleyeceğim, izleyeceğim. İzleyeceğim, dur izlemek istiyorum. Ne oluyor orada? Ne oluyor orada acaba? Dur ben de gideceğim. Ne oluyor? Ölüler falan var burada, dur. Ha buradan geçiliyor mu acaba? Dur. Yok geçilmiyormuş. Dur bakalım.
Katil öldü galiba.
Katil öldü, evet katil olmuş.
Neyse arkadaşlar, tekrar başlayınca başlatırız. Evet.
Arkadaşlar şimdi başlıyor.
Arkadaşlar 100 abonede Minecraft videoları gelecek.
Dur bakalım ne olacağız?
Yine masum.
Yine masum ya. Şansımız olursa ki 13. Nasıl oluyor acaba? Şimdi katil kimmiş bir bakalım. Bir bakalım oyun başlıyor. Yok kapıdan girilmiyor sadece. Burada her tur sıra sıra değişiyor. Katil orada, katil orada.
Katil, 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 katil.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Dur bakalım.
Bundan kaç.
Oo, kaç oldu, kaç. Kaç. Adam bıkmıyor, usanmıyor katil gibi. Ya senin işin ne ya? Geliyor, koş. Oyun kastığı için hızlı koşamıyoruz ki. Kaç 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 kaç. Arkana bak, arkana bak. Arkana bak.
Bakamıyorum işte, bakamıyorum. Yok, anneannem varmış.
Kaç, çabuk kaç. Kaç kaç kaç, saklanacak bir yer var.
Kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Oo ölü var, ölü var.
Oğlum bir de mükemmel ölüyor.
Oo tamam.
Allah, biz de onlara katılabiliriz şu anda. Ayrı dünyalara birlikte gidebiliriz. Oo, o kişi o kişi. O buzlu kişi, o böyle mavi kişi. Buzlu diyor, mavi kişi. Tam aynı yerde niye sürekli dönüyorsun? Azıcık başka bir yerlere gitmeye gayret et.
Katil yakalamasın diye. İstem.
Baksana şurada mesela bir kapı var. O kapıdan geçiliyorsa geç.
Geçilmiyor ya, az önce denedik.
Hı. Aa, yes.
Ha, öldü.
Şunu anlayalım. Şu paralar gidince kazanmış oluyoruz.
Evet.
Arkadaşlar geri geldim. Şimdi harita yükleniyor. İnşallah bu sefer katil ya da şerif olurum. Çok istiyorum şu anda. Uzun zamandır oynamamıştım ben bu oyunu. Neredeyse her yeri unuttum. Burası neresi ya? Yeni mi geldi burası? Sadece gizli bir yer veriyorum biliyorum lobide.
Aa, yine masum olduk.
Ya nasıl ya? Bu nasıl oluyor? Ben sadece lobide gizli bir yer biliyorum şu anda. Diğerlerinin hepsini keşfediyorum. Saatte sürekli az önce etrafında döndü. Daire çizdi. Dur bakalım burada neler varmış. O merdiven. Yukarıda bir şey var mı? Yok ama. Hiçbir şey. Ya ben gizli bir yer arıyorum ya.
Zaten orada murder çıktığında atlayabiliriz.
Hatırladığım kadarıyla Minecraft'ta çerçevelerin arkasına girilebiliyordu. Burada her ne çerçeve görürsem arkasına gideceğim. Dur bir bakalım. Burada neler varmış. Burada bir şey yok ya. Gidelim o zaman, dur. Allah, sıkıştım. Sıkıştım. Dur bakalım. Oo, bu yerler lav mıymış? Bak. Bakalım başka neler var. Aa dur, orada birileri var. Dur bakalım katil mi veya şerif olabilirler mi? Bir bakayım. Nerede o? Ölü mü o? Ölü mü o? Oha. Şimdi bu burada ölü varsa bu bence şurada da birkaç kişi olabilir. Dur bir bakalım şuraya.
Aa, pizza var arkada.
Pizza mı? Yiyeceğim onu. Yiyeceğim onu. <gasps> Katil! Ah! Bir anda önüme şey yaptı he.
Öldüm.
Şu anda arkadaşlar gizli yeri göstermeyi düşünüyorum. Açılırsa eğer. Arkadaşlar gizli yer şurası sanırım. Tabii ne fixlemesi ya. Belki orayı kapatmıştır. Dur bakalım, şurasıydı herhalde. Aa, ne oluyor ya? Ha tamam. Nasıl çıkılıyordu burada? Bir şekilde çıkılıyordu ama. Dur bakalım. Nasıl çıkıyordum? Unuttum her şeyi ben. Nasıl çıkacağım? Allah, siyah ekran kaldı.
Geliyor geliyor şimdi ekran. Hı.
Heh, ama yeniden başladım. Tamam. Hemen koşayım da şey yapayım.
Dur bakalım. En son şuradaydı hatırladığım kadarıyla. Buradaydı, şöyle girsek. Evet, buradaymış hala. Çünkü eskiden hatta şuraya çıktığımı hatırlıyorum. Burada kafam dışarıda kalıyordu. Buraya nasıl giriliyor arkadaşlar? Yorumlarda yazabilirsiniz. Ben buraya girmeye çalıştım. Buraları basmaya denedim ama olmadı. Şimdi Salih'e veriyorum.
Teşekkürler. Ya yine masum oldum.
15 ya şansımız. Tabii ben şanssız olduğum için. Ben gideyim, şanssızlığım sana geçiyor. Şaka şaka, ne gitmesi ya. Geldim.
Ben sıkıştım burada. Ben nereden çıkacağım?
Aa bakalım bunun arkasına gidiliyor mu baksana. Zıplayıp gitmeydi ne? Aa tamam, gidilmiyormuş. Başka bakalım neler varmış.
Buradan çıkamıyor muyuz?
Buradan çıkabiliyoruz. Bir kapı vardı en son. Yani sinemalarda öyle o kapılar oluyor yani.
Ben şuradan.
Bak gördün mü?
Benim.
Aa, dur bakalım. Ne? Oha, katil mi o? Dur bir bakalım. Oo! Kaç.
Öldük.
<laughs> O sesi nasıl çıkarttım ben?
Ne biçim sesti ya?
Nasıl çıkarttım ben o sesi? Aa şuna bak, ölümüz duruyor. Ölümüz duruyor. Çok iyi, çok kötü.
Arkadaşlar shop'ta bir şey alabilir miyiz? Bir bakıyorum.
Dur bakalım neler varmış.
Güçlere bakalım bir. Dur git. Güçler.
430 bin, 430 şeyimiz var ve en düşük 1000.
Çok güzel. Ama efektler varmış bakayım. Yok hiç boş yere. Silahların hiçbirini alamazmışız.
Yok hiçbir yerde. Tamam. Daha çok para biriktirmemiz lazım bizim. Ha tamam.
Neyse arkadaşlar hadi.
Sıra bende.
Başlıyoruz.
Hadi bakalım. Hadi. Eskiden hatta buna bir şey Cadılar Bayramı güncellemesi gelmişti. Ya yine mi ya? Ya öf.
Arkadaşlar 1000 abonede farklı farklı cihazlarda oynayacağız.
Evet. Böyle olabileceğini düşünüyoruz. Şimdi oyun başlıyor. Masum olmaktan sıkıldım ya. Azıcık da keşke katil veya şerif olsam. Yok burası açık kapalıymış. Aa bak bunun arkasına geliyor mu bir bakalım. Yok buna da girilmiyormuş. O yine o katil değil mi? Kesin o katil de. Dur bakalım başka neler varmış. Abi bir de arkadaşlar bu kanal bu videoda kaç kere dur bakalım deyin, yazın bakalım yorumlara. Kim doğru bilecek? Çok merak ettim. Ne ok sahası ya.
Bakalım başka şurada ne varmış. Ve yine aynı yere geldim. Şu çerçeveden anlamam gerekiyordu. Burada bir şey var. Burada birisi vardı. En son gördüm. Oy. Ya önüme jumpscare gibi çıkmayın. Dur bakalım.
Abi bir dakika, şunun içine giriliyor galiba. Şurada bir şey var.
Hı? Girilmiyor ki. Sanırım şu kapıdan giriliyor.
Girmiyormuş. Orada kapı var. Kapı yok yani.
Ne? Bu sandalyelerin peki üstünde bir yere girebiliyoruz. Yok. Hiçbir yer yok. Adam sıfır gizli bir yer koymuş ya. Ne bak buradan giriliyormuş.
Arkadaşlar bu haritada veya başka haritalarda gizli yerler varsa söyleyin.
Buradan. Ya buna niye giremiyorum? Heh. Evet, aa bak yine çerçeve. Kesin bunda vardır he. Gizli bir yer. Yok. Ya nasıl yok? Yok da yok. Allah'ım yarabbim bir bulamadık. Hiçbir şey yok. Neden bu haritada hiçbir şey yok? Ya süremin hepsini gizli bir yer bulmakta harcadım ya. Yok hiçbir yerde.
Aha, şunun arkasına saklan.
Ha, bunun arkasına mı saklanayım?
Evet.
Yok ya, sıkıcı oluyor ondan sonra böyle beklemek. Ben başka bir yerde yapacağım. Bakalım bakalım şunun arkasında bir şey var mı? Giriliyor mu ki arkasına? Bir dahaki videomuzda ne çekelim size bağlı. Şimdi bir bakalım burada neler varmış başka. Oo, topla topla topla, hepsini topla. Oo, bir sürü var, bir sürü var, bir sürü var.
Para yağmuru.
Parayı artık önemseyeceğim. Artık para para para. Money money money. Devam devam devam. Devam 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 devam. Devam devam devam.
Lülkürt paraları.
Devam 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 devam. Devam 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 devam.
Oo, burada da yağıyor.
Devam. Kapa tamam tamam tamam. Ne alaka?
He, şey fullendi. Doldu. Para kesen doldu yani.
Artık benim sanırım bende hiç para gözükmüyor. Hiçbir yerde. Sanırım. Aldığım kadarıyla. Nerede bu paralar? Money money istiyorum biraz daha. Money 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 money.
Kesin alabilirsin bana istiyorsan.
Kes alınıyor mu ki?
Bilmiyorum. Bir bak.
Dur bakalım şopa. Aa, hem kazandık. Dur bakalım kesiler var mıymış? Yok. Burada şeyler bakılıyorsa yok. Tamam şimdi. Şimdi o zaman duraklatıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar.
Az önce başlatmayı unutmuşuz videoyu. O yüzden görüşürüz. Bugünkü videonun sonuna geldik.
Hadi görüşürüz. Cuma günü yine video gelecek.
Cuma gecesi. Hadi güle.